Açık Öğretim Ortaokulu 2018-2019 öğretim yılı 1. dönem sınavı 8 Aralık 2018 2. oturum 736 Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 7. Soru 1. Aşağıdakilerden hangisi görünmeyen varlıklardan biri değildir? A. Cin, B. Melek, C. Şeytan, D. Peygamber. Doğru cevap D. Peygamber. Soru 2. Melek gibi insan sözü ile insanın hangi özelliği meleklere benzetilmektedir? A. İyilik yapması, B. Zeki olması, C. Çalışkanlığı, D. Kararlı olması. Doğru cevap A. İyilik yapması. Soru 3. Bismillahirrahmanirrahim. Sizi boşuna yarattığımızı ve bize tekrar döndürülemeyeceğinizi mi sandınız? Sadakallahülazim. Mü'minun suresi 115. ayet. Ayette altı çizili ifade ile aşağıdakilerden hangisi kastedilmektedir? A. Peygamberler, B. Ahiret, C. Cinler, D. Melekler. Doğru cevap B. Ahiret. Soru 4. Sura üfleme ile görevli melek aşağıdakilerden hangisidir? A. Kiramen katibin, B. Münker Nekir, C. İsrafil aleyhisselam, D. Mikail aleyhisselam. Doğru cevap C. İsrafil aleyhisselam. Soru 5. Ahirette amellerin tartıldığı teraziye ne ad verilir? A. Mahşer, B. Mizan, C. Sırat, D. Bas. Doğru cevap B. Mizan. Soru 6. Tek odalı bir bina, gitsem baksam yanına, kapısının sapına, yüzüm sürsem taşına. Bu dörtlükte aşağıdakilerden hangisine duyulan sevgi anlatılmaktadır? A. Ravza-i Mutahhara'ya, B. Mescid-i Nebi'ye, C. Mescid-i Aksa'ya, D. Kabe'ye. Doğru cevap D. Kabe'ye. Soru 7. Aşağıdakilerden hangisi haccın farzlarından biri değildir? A. Tavaf etmek, B. İhrama girmek, C. Kurban kesmek, D. Vakfe yapmak. Doğru cevap C. Kurban kesmek. Soru 8. Aşağıdakilerden hangisi umre ile ilgili bir bilgidir? A. Sünnet bir ibadettir. B. Yılda bir kez yapılır. C. Yılın belirli günlerinde yapılır. D. Şeytan taşlamanın yapıldığı bir ibadettir. Doğru cevap A. Sünnet bir ibadettir. Soru 9. Kurban etinin kullanımı ile ilgili aşağıdaki davranışlardan hangisi yanlıştır? A. Yoksullara vermek, B. Ev halkına ayırmak, C. Misafire ikram etmek, D. Maddi kazanç sağlamak.
Doğru cevap D. Maddi kazanç sağlamak. Soru 10. Kişinin kendi davranışlarını veya kendi yetki alanına giren herhangi bir olayın sonuçlarını üstlenmesine ne ad verilir? A. Sorumluluk, B. Cesaret, C. Basiret, D. Adalet. Doğru cevap A. Sorumluluk. Soru 11. Nerede olursan ol, Allah Celle Celaluhu'ya karşı gelmekten sakın. Yaptığın kötülüğün arkasından bir iyilik yap ki bu onu yok etsin. İnsanlara karşı güzel ahlakın gereğine göre davran. Bu hadisten aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? A. Allah Celle Celaluhu'nun rızasına uygun davranılmalıdır. B. Sadakanın açıktan verilmesi tercih edilmelidir. C. İnsanlar arası ilişkilerde saygı gözetilmelidir. D. Sorumluluk bilinciyle hareket edilmelidir. Doğru cevap B. Sadakanın açıktan verilmesi tercih edilmelidir. Soru 12. Bismillahirrahmanirrahim. De ki ey kafirler, ben sizin kulluk ettiklerinize kulluk etmem. Siz de benim kulluk ettiğime kulluk edecek değilsiniz. Ben de sizin kulluk ettiklerinize kulluk edecek değilim. Siz de benim kulluk ettiğime kulluk edecek değilsiniz. Sizin dininiz size, benim dinim de banadır. Sadakallahül azim. Meali verilen sure aşağıdakilerden hangisidir? A. Kafirun, B. Kureyş, C. Kevser, D. İhlas. Doğru cevap A. Kafirun. Soru 13. Semud kavmine gönderilmiştir. Kavmi deve ile imtihan edilmiştir. Hakkında bilgi verilen peygamber aşağıdakilerden hangisidir? A. Hazreti Yusuf aleyhisselam, B. Hazreti İsmail aleyhisselam, C. Hazreti Salih aleyhisselam, D. Hazreti Hud aleyhisselam. Doğru cevap C. Hazreti Salih aleyhisselam. Soru 14. Bismillahirrahmanirrahim. Resulüm, biz seni alemlere ancak rahmet olarak gönderdik. Sadakallahül azim. Enbiya suresi 107. ayet. Bu ayette Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? A. Son peygamber olduğu, B. Ümmi bir peygamber olduğu, C. Allah Celle Celaluhu'nun kulu ve elçisi olduğu, D. Merhamet peygamberi olduğu. Doğru cevap D. Merhamet peygamberi olduğu. Soru 15. İslam kültüründe dini ilimlerde yetkin olan bir alimin dinin ayrıntılarıyla ilgili konularda kendine özgü kural ve metotla meydana getirdiği görüşler toplamına ne ad verilir? A. Akaid, B. Mezhep, C. Ahlak, D. Din.
Doğru cevap B. Mezhep. Soru 16. Aşağıdakilerden hangisi İslam düşüncesindeki itikadi yorumlardan biridir? A. Hanefilik, B. Malikilik, C. Eş'arilik, D. Şafiilik. Doğru cevap C. Eş'arilik. Soru 17. Mevlevilik düşüncesinde musiki eşliğinde ve belli bir düzen içerisinde yapılan, insanın kulluk şuuruna ulaşmasını temsil eden törene ne ad verilir? A. Sema, B. Semah, C. Hatim, D. Mevlid. Doğru cevap A. Sema. Soru 18. Tasavvufi düşüncenin en önemli özelliği, farklılıkları kaynaştırmasının yanı sıra arınmayı ve ibadetleri samimiyetle yapmayı hedeflemesidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tasavvufi düşüncenin özelliklerinden biri değildir? A. Birleştirici olması, B. İçtenliği esas alması, C. Kişiye özgü olması, D. Günahtan sakınmayı hedeflemesi. Doğru cevap C. Kişiye özgü olması. Soru 19. Bismişah Allah Allah, vakitler hayrola, hayırlar fethola, şerler defola. Yüce Allah Celle Celaluhu dildeki dileklerimize, gönüldeki muratlarımıza vasıl eyleye. Milletimizin, devletimizin varlığını, birliğini, dirliğini sonsuz eyleye. Yüce Allah Celle Celaluhu dualarımızı dergah-ı izzetinde kabul eyleye. Alevi Bektaşilikte bu metin aşağıdakilerden hangisine örnektir? A. Deyiş, B. Düvaz, C. Salavat, D. Gülbank. Doğru cevap D. Gülbank. Soru 20. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlik yönüne örnektir? A. Evlenmesi, B. Vahiy alması, C. Ticaretle uğraşması, D. Ailesine yardımcı olması. Doğru cevap B. Vahiy alması.
Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.